Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar efendim. Evet, ben Lokmacı Baba. 16 Mart 2024 Günlerden cumartesi.
Var mı?
Evet, bugünkü lokma hayratı merhum Mustafa Alagöz Beyefendi için 7'si münasebetiyle yan tarafta mevlüt okutuluyor. Biraz sonra iftar yemeği verilecek. Ve tabii ki lokma efendim. Evet. Merhum Mustafa Alagöz Beyefendi'ye lokma hayratı ruhuna Fatiha diyoruz. Şöyle led yazıyı bir de sizler için, evet, merhum Mustafa Alagöz Beyefendi için lokma hayratı ruhuna Fatiha. Evet, Alagöz ailesi bizi vesile kıldı efendim bugünkü lokmaya. Neredeyiz? İstanbul Küçükçekmece Söğütlü Çeşme Mahallesi İncir Kuşu Sokağın tam girişindeyiz efendim. Evet. Mevlüt okutuluyor efendim. Dua okutuluyor. Kur'an tilaveti. Evet. Lokma ayrı biraz sonra iftardan sonra ezan okunur okunmaz gelene geçene dualarıyla birlikte bekliyoruz lokma hayratını efendim. Kur'an tilaveti bittikten sonra evet, 7'si münasebetiyle mevlüt verilecek. Tabi iftara denk getirilerek. Evet, hayratta buluşmak üzere efendim. Şimdilik hoşçakalın.